Hani henüz bir şey bitmiş değil diyeceğim. Abi ya. Yani fikstürün fikstür konusunda harbi çok saçma bir olay yaşadık. Artık ona da yapacak bir şeyimiz yok. Yani gerçekten Marcel Ruiz'in de performansı son maçlarda inanılmaz derecede iyi. Bakıp göreceğiz arkadaşlar. Sezon sonu şampiyonluk artık çok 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 zor. Ama en azından hani ikinci olarak direkt ligden çıkmayı en azından hani garantileyelim diyorum. Şeyle uğraşmayalım. İşte play off mu play on mu neyse artık onunla uğraşmıyorum. Stoles ayağından açma Stoles. Abi kaleci nasıl köşeyi boş bırakabilir ya? Hani bu nasıl mümkün olabilir ya? Burcu uzun bir aradan sonra tekrar sahalara geri döndün ama bu şekilde olmaz kanka. Ciddiyim, bu şekilde olmaz. Hani bir daha forma şansı bulamayabilirsin. Hoppa. Kesin gol dedim ya. Yemin ediyorum bak hani kalecinin kurtaracağına dair en ufak bir inancım yoktu yani. Ki kaleci de kurtarmadı gerçekten. Adam kötü vurdu. Yürüdün. Stones sen onu gole çevirirsin. El var. Hakem. Hani ne verdilerse bir fazlasını verelim de gör ya. Hani bak bizi kayır demiyorum. Hani olanı gör en azından. Ama bizimkiler hani eee, inatla doğaların sınırlarını zorluyorlar abi. Gerçekten. Of yine iki sıfırdan dönmek zorundayım ya. Of. Abi bak bir maç iki maç böyle rahat. Ne iki maç ya bir maç böyle rahat oynadık ya. İki illa bir sıkıntı pro- problem. Evet işte bu. Muçicim çok iyisin canım. Otto bunu bitirdin. Otto bunu bitirdin çünkü Muçi süper pas verdi sana. Otto'nun bu pası alacağına kesinlikle inancım yoktu. Hani bu bile bir şeydi be. Vallahi bu bile bir şeydi benim için. Hani orada pas verebilirdim, bir şey yapabilirdim ama birazcık acemice davrandık şimdi. Hakkını yemeyelim orada Otto'nun. Adamlar bildiğin set kurdular önüme. Ama ben ne yaparım? Ben o seti aşar, golümü atarım. Ben o seti aşar, golümü atar, herkesi de yere yıkarım. <laughs> Ya Ruiz. Tamam az önce birazcık sert çıkmış olabilirim ama bu sevinmememiz anlamına gelmez. Budur. Ya yemin ediyorum şurada ömrümden ömür gitti ya. Yani acaba diye yani. Acaba diye. Bak yıkıldı. Ya yes ya yes ya. Ceketi meketi yırtmışım. Bakar mısın şu sevince?
Hoca bitir. Tadında bırak. Aynen. sekiz maçımız var. Biz bunların hepsini... Vay. Oha. Çok iyi. Çeyrek final. Müthiş. Neyse. sekiz maçımız var. Ee, yani bunların arka arkaya hepsini kazanmamız lazım. Şu anki maçımızda da Waldorf'le. Waldorf maçı yüzde yüz kazanmamız gereken bir maç bu arada. Hani şansımız yok. Başka hiçbir şansımız yok. O maçı net yüzde bir milyon almak zorundayız. Şimdi Huerta yerine Stones. Çok güzel yere verdin de evine. Onu bak kral, o pası alabilecek oyuncunun burada ne işi var? Hani sen kendine önce bunu sor. Yürüdün. Evina, evina, evin başı yıkıla. Yani çok güzel. En azından adamların hatanı durdurabildik. Ama işte o top oraya kaçarsa o adam da oraya gider. Neco da onu evet en azından yavaşlat. Neco, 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 Neco. Bir de kırmızı yer seçimde tadından yenmez dediğim anda kırmızı yemiş bile. İçinden geçen tarafa niye atlamıyorum ki ben? Salın da oynasın ya. Marcel Ruiz, seni geberteceğim. Çok fazla gol kaçırdık. Çok aşırı fazla gol kaçırdık. Hani bu kadarı normal değil. Bakın arkadaşlar, bu takım yenemeyeceğimiz türden bir takım değil. Çok basit bir takım aslında ama niyeyse siz bir heyecan mı yaptınız? Bak bak bak. Hocam adam bayrak sallıyor, bayrak gör. İşte bu be, işte bu be. Bu gol hak edilmiş bir gol arkadaşlar. Kim ne derse desin bu gol hak edilmiş bir gol. on kişi hani ne toplar kaçtı ne goller gitti. Bu gol gerçekten hak edilmiş bir goldür. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun deli? Deli. Deli. Allah'tan kötü vurdu. Bak Allah'tan kötü vurdu. Ya sen bir memleketin umudusun ya. Sen yemin ediyorum Stamenic bir yap. Sen istediğin kadar hata yapabilirsin. Hoppa. Hiç sıkıntı yok. Çeviririz abi. Ben size inanıyorum. Çevireceğiz. Ama oğlum son dakika. Ruiz. Ruiz ne yaptı Ruiz?
Ruiz ne yaptın Ruiz ya? Ya Ruiz abi yapılır mı bu son dakika ya? Ya bu takımı da yenelim. Hani bu takımı harbiden yenelim. Otto'cum oynatacağım. Bu maçı da almaya çıkıyoruz. Tamam mı? Bu maçı biz alacağız artık. Hadi bakalım. Geçen maçı resmen elimizle verdik ya. Adamlara dedik ki alın abi maç sizin olsun. Böyle bir rezillik yok yani. Hadi beyler bak bu maç aynı hatalar yapılmasın. En azından ikinci olalım. Tamam mı? En azından ikinci olalım. Kafamız rahat etsin artık. Güzel. Korner olması da bile bizim işimize yarayan bir şey. Şu sinire, şu karizma, asalete bak ya. Gö Göcüm. Yani penaltı dedim var ya orada kaydım ölümüne böyle. Dedim ha penaltı geldi. Hadi bakayım Burcu. Orada topu bir çıkarın abi Burcu'ya. Evet. Burcu sen yürürsün. Ben sana inanıyorum. Yani yürürsün doğru. Koşmadın. Ama şaşırtmadın yani. Yürürsün dedik çünkü. David Otto. David Otto sadece koşabiliyor abi. Hani o da yarım yamalak yani. Tam böyle şey de değil. Allah'ım Allah'ım. Abi ya adam gerçekten şu yediğimiz golün <laughs> rezilliğini ya oğlum çok kolay bir maç olması lazım. Adamlar otuz beş puandalar. Hadi lan bir kendinize gelin. Yetiş abi. Aha Schuster. Oğlum adamlar atıyor zaten. Hani bizim atmamız gerekmiyor şu an. iki sıfırdan geri döneriz. Dönmeyiz değil. Yani daha önümüzde koca bir kırk beş dakika var da. Yani olayın buraya gelmesi saçmalık. Anladınız mı? Oğlum Otto. Şu iki maçta kaçırdığımız şu aptallıkların hani herhangi bir açıklaması yok arkadaşlar. Pardon şu iki pozisyonda. Hani onlar atsaydık belki şu an biz üçüncüyü zorluyorduk. Yemin ediyorum yani. Bomboş kale lan. Abi yemin ediyorum çok salakça bir maç yenildik. Ya bu kadroyu bir daha çok zor oynatırım ben. Çok zor oynatırım ben.